İstanbul Merter'de tekstil sektöründe faaliyet gösteren bir firmayı ekranlarınıza getiriyoruz. Firma sahibi Recep Dişbudak'ı tanıyor ve firmanın faaliyetlerini öğreniyoruz.
E, EFRUSSE MODA iki bin on dokuzdan beri full şeklinde devam ediyor. İmalatımız kendimiz yapıyor. Her şeyi kendimiz yapıyoruz. E, yurt içi, yurt dışı her tarafa malum kargomuzda her tarafa malımızı gönderiyoruz. Allah'a şükür bugüne kadar bir kazasız belasız devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra yolumuza devam edeceğiz. Her şeyin hayırlısı diyelim.
Şimdi Recep Bey, aslında bizler röportaj öncesinde sizlerle sohbet edebilme fırsatı bulduk.
Evet.
Burada neler yaptığınızı detaylı bir şekilde konuştuk ama <laughs> istiyorum ki kameralarımız kayıttayken değerli izleyicilerimiz bir de sizlerin ağzından öğrenmiş olsun.
Evet.
Sizler burada neler yapıyorsunuz, vermiş olduğunuz hizmet ve faaliyetler nelerdir detaylı bir şekilde sizlerden öğrenmiş olalım.
E, verdiğimiz faaliyetten şu şekilde diyeyim ben size. Yani e, malımızı kesiyoruz, dikimi, her şeyi kendimiz yapıyoruz. Atölyelerimiz var, kendi yerimiz var, e, dört beş tane yerimiz var. E, ve sürekli çalışıyoruz, gece gündüz demeden çalışıyoruz. Millete hizmet etmeye devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Şimdi aslında bizler bu güzel ürünlerin üretimini yapıyoruz dedik ama bu noktada sizlere bu ürünler kumaş halinde mi geliyor yoksa tamamen sıfırdan mı yapıyorsunuz sizler bu?
Evet. E, kumaş halinde biz alıyoruz biz ürünlerimizi. Kumaşımızı alıyoruz, kendi kesimiz, kendi her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. Bünye altımızda atölyelerimiz de var. İş, e, iş şeylerimiz gayet güzel yani.
Hı hı.
E, müşterimizden memnunuz, sıkıntımız yok çok şükür. Yani devam ediyoruz inşallah.
Çok güzel. Aslında sizler buranın üretimini yaparken kumaş halinde alıyorsunuz, kalıpları çıkartıyorsunuz ve tamamen şekli orada vermiş oluyorsunuz ama bu noktada aslında en önemli şeylerden birisi de kumaşın kalitesidir.
Aynen öyle, aynen öyle.
Çünkü kumaş ne kadar kaliteliyse işçilik de bir o kadar güzel olur.
Aynen öyle.
Şimdi bu noktada sizler kaliteyi nasıl sağlıyorsunuz?
Nelere dikkat ediyoruz? Kumaşımız gayet güzel. Bu kumaştan e, gömlek yapayım desen yapamazsın. Çünkü ekip uzmanlarımız var. Baya bir şeyimiz var. Onun için yani modele bakıyoruz, işe bakıyoruz. Ona göre modellerimizi çıkartıyoruz. Kumaşta şeyimiz yok. E, ekip uzmanlarımız olduğu için her bir şey yok yani.
Aslında bu noktada sizler ürünler gelirken işin pirleriyle çalışıyorsunuz ve kumaşların kalitesini tamamıyla onlar aslında denetlemiş oluyorlar ve tamamen e, düzenli bir şekilde alımları da dikimleri de o insanlar yapıyor.
Evet.
Bu noktada tabii ki de sizler de yönlendirme yapıyorsunuzdur ama işin büyük kısmı aslında mutfaktan çıkıyor diyebiliriz. Şimdi bu noktada aynı şekilde İşin kalitesi önemli dedik ama müşteri memnuniyeti de önemli. Çünkü aldığınız ürünlerin satışını bizzat müşterilere yapıyorsunuz. Bu noktada müşteri memnuniyetini sizler nasıl sağlıyorsunuz?
Evet. Müşteri memnuniyetimiz geldiği zaman bakıyorlar, kalitesine bakıyorlar, modellerine bakıyorlar. Yani e, al, alıyorlar, bir daha alıyorlar. Alıyor, bir daha alıyorlar. Sürekli müşterilerimiz sağlam, çok şükür yani şeyimiz yok.
Aslında bu noktada tamamıyla sizler e, kaliteli ürünler yaptığınız ve güzel işler çıkarttığınız için de müşteri memnuniyeti oluşuyor diyebiliriz. Bu noktada aynı şekilde güven de önemli. Çünkü sizler aynı şekilde yurt dışına da bildiğim kadarıyla e, ürünleri gönderiyorsunuz.
Evet evet. Genelde yurt dışı, yurt içi her tarafı biz e, kalitemizle son hızıyla devam ediyoruz. Büyük firmalarla yani rekabet etmeye çalışıyoruz. İnşallah gideriz yani diye düşünüyorum, umutluyuz.
Şimdi bu noktada aslında yurt dışı çalıştığınız için güven de çok önemli. Çünkü o insanlar tamamıyla buradaki ürünlere dokunmadan, dokusuna bakmadan sizlerden ürün alıyorlar ve güven çok önemli.
Evet. Ürün, ürün arıyorlar, evet.
Bu noktada sizler güveni nasıl sağlıyorsunuz?
Ee, biz e, resimleri atıyoruz, kumaşın detayını gönderiyoruz biz onlara. E, beğendiği zaman yani zaten önce güven güven olduğu zaman ondan sonra sürekli bize mal alıyorlar, sürekli bize mal istiyorlar. O şekilde biz malımızı gönderiyoruz kargoyla. Kendi her şey kendimiz yapıyoruz. Yani kimseyle bir modelle bir alakası yok. Yani her şey kendi bünyemiz altında, firmamız var, yerimiz, yurdumuz bellidir.
Şimdi aslında bu modeller çok fazla görünen modeller değil. Bu noktada sizlerin kendi tasarımcısı mı vardır?
Evet. Kendi tasarımcımız var, ekibimiz tam bir ekip var. Yani nasıl diyeyim ben size? Yani sadece bir kumaş alımız. Geri kalan her şey kendimiz yapıyoruz. Ötesini yapıyoruz, kesimini yapıyoruz, dikimini kendimiz yapıyoruz.
Tamamen aslında işler burada yürüyor diyebilir miyiz?
Bütün işler genelde burada yürüyor. Evet, bütün iş burada bitiyor.
Çok güzel. Peki bu e, büyük bir iş yapıyorsunuz aslında. Bu noktada uzman kadro da çok önemli.
Evet.
Sizler kaç kişilik kadroyla hizmet veriyorsunuz bu alanda?
Ee, yirmi beş tane kadro şeyimiz var. Ee, sadece firmada var. Bir yüz tane adam da atölyede var. Çalışma yapıyorlar. Ee, sürekli çalışma hızıyla, son hızıyla devam ediyor yani.
Çok güzel. Aslında bizler şu anda Merter'deyiz ve toptan alanındayız ama perakende satışlarımızda.
Evet. Parakende satışımız var ama o da iyi, fena değil yani. İş yapıyor yani.
Şimdi perakende satışları için de insanların Merter'e mi gelmesi gerekiyor yoksa perakende şubeniz farklı bir yerde mi?
Farklı bir yerde olduğu için e, farklı yere gitmesi lazım yani.
Hı hı. İlçe olarak peki perakende satışlarınızı nerede yapıyorsunuz?
Bayrampaşa'da yapıyoruz. Bayrampaşa'da yerimiz var. Baya, gayet güzel, büyük bir yerimiz var. Orası devam ediyor.
Toptan ve perakende satış yapan, Merter ve Bayrampaşa'da şubeleri bulunan firmanın tesettür giyim dışında çalışılan alanları ve müşteri memnuniyeti ve kalite olarak neler yapıldığını Recep Dişbudak'tan dinliyoruz.
Diğer firmalara özelliğimiz şu şekilde, ekibimiz olduğundan dolayı gayet iyi güzel mallar yapıyoruz. Ee, tonik desen, elbise desen, abiye desen, e, triko desen, bluz desen, çünkü hepsi bize mevcuttur. Ve bunları devam ediyoruz yani.
Çok güzel. Aslında modellerden bahsettik ama ben bu konuyu birazcık daha detaylandırmak istiyorum Recep Bey.
Tamam.
Burada gördüğümüz kadarıyla tesettür ağırlıklı ürünler var ama aynı şekilde açık giyim için de bir şeyler yapıyor musunuz sizler?
Açık giyim, açık giyim de yapıyorum. Tesettür ikisini bir, e, bir arada yapıyorum. Çünkü iki yerimiz olduğundan dolayı e, Güngören'den yerimiz var.
Hı hı.
Oradan da devam ediyoruz. Buradan iki mağazamız var. Bir de parakende üç tane yerimiz var. Ee, inşallah devam edeceğiz hani böyle.
Çok güzel. Açık giyim dedik ama bu noktada oranın da mı üretimini sizler sağlıyorsunuz?
Evet. Onlara üretimi de biz sağlıyoruz. Çünkü onlar da aynı şekilde tasarımı, işte kalıplarıymış. Hepsini biz kendimiz yaptığımızdan dolayı açık ve tesettür ikisini bir arada gidiyor yani.
Çok güzel. Şimdi açık giyimde hangi yelpazelerimiz var peki?
Açık giyimde bluzlarımız var, gömleklerimiz var, abiyelerimiz var, tonikler var, etekler var açık giyimde.
Çok güzel. Aslında bayağı bir geniş yelpazeye sahibiz diyebiliriz.
Evet, evet.
Sizler yurt dışına malları yolluyorsunuz ama bu ürünlerin nakliyesini sizler mi karşılaş-, e, karşılıyorsunuz yoksa karşı taraf mı karşılamış oluyor?
Yok, nakliye genelde bizler burada ürünleri yüklüyoruz. Karşı tarafta e, ödemeyi sağlıyorlar. Ödemeyi karşı, karşılıyorlar.
Recep Dişbudak, kadın dış giyimde üç yıldır faaliyet gösteren firmanın gelecek hedeflerini paylaşıyor ekibimizle.
Şimdi bu noktada geleceğe dair mutlaka plan projeleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Projemiz devam ediyor. Yani bir iki yer daha açmayı düşünüyoruz. Yani inşallah devam edeceğiz. Yani biz bu imalat çünkü bizim işimiz, ekibimiz var. E, o zaman ekiplerimiz olduğundan dolayı yerimiz de gayet güzel. Devam edeceğiz yani biz.
Aslında bu kaliteyi bozmadan büyük bir işletmeye geçmek ve daha şubeleşmek istiyoruz diyebilir miyiz?
E, evet. Ekibimiz gayet güzel olsun. Daha şubeyi daha üst seviye çıkartmak istiyoruz ve yapabilir miyiz? Yaparız. Yani yapılmayacak bir şey yok. Yani inşallah yaparız diye umutluyuz.